Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size oteli tanıtacağım.
Arkadaşlar merhaba. Oteli tanıtacağız ama otel ismi veremeyeceğiz. Ee, videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bir otele geldik. Öncelikle oyun alanından başlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi e, oyun alanları var. Burada arkadaşlar top atıyorsunuz.
Bu ne?
Evet, öyle top atıyorsun. Yani şunlara geçirmeye çalışıyorsun. O topları alıyorsun kovayla. Onun içine atmaya çalışıyorsun. Evet.
Galiba.
Biraz al.
Alamıyor ki işte.
Alamıyor musun? Alamıyorsun.
Oy.
Tamam, gel buradaki oyuncaklara bakalım.
Bir dakika. Atmadım.
Evet, böyle topları kürekle alma videosu.
Burada böyle alıyorsun bunları arkadaşlar.
Burada da bu nasıl oynanıyor Yağmur?
Bak mesela istediğimiz bir şey geldi ya, mesela şu civciv basıyorsun buraya düşüyor, alıyorsun buraya buradan.
Ha, tamam.
Ama euro ile çalışıyor arkadaşlar.
Tamam. Burası da değişik bir oyun alanı yine. Para atıyorsun, şansına basıyorsun, dönüyor.
Anam. Bu ne? Dur bir.
Tamam. Yağmur, haydi gel. Onların hepsi dövizle çalışıyor arkadaşlar. Biz şu an oynamayacağız. Hadi. Bazıları çalışıyor ama bazıları parayla çalışıyor. Oteli göstereceğimiz için diğer kısımlarını kısa kısa geçeceğiz. Yağmurcuğum. Şimdi burada gördüğünüz gibi langırt var. Burada böyle çocuk oyun alanları var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel. Basket atma. Yine basket atma. Arabalar. Uçak. Ve Yağmur burada bir tane oyuncağa geçmiş. Bununla da
Ah.
oyun içinde ateş etme oyunu.
One, two, three.
Haydi oyun alanı bitti. Diğer yerlere gidelim Yağmur. Haydi bakalım. Evet. Bu tarafta da var arkadaşlar. Burada alışveriş alanı var karşıda. Orayı göstermeyeceğim. Şimdi dışarıya geçeceğiz. Ondan sonra Yağmur. Hadi.
Ay, bunu alıp
Yağmur oyunlara daldı arkadaşlar. O yüzden
Çok istiyorum ama euro ile çalışıyor. Çok istiyorum ben. Şimdi nereye?
tamam. Kapıdan çıkıyoruz. Şimdi havuza gideceğiz. Havuzu göstereceğiz arkadaşlara Yağmur.
Havuzda mı yüzeceğiz?
Evet.
Evet, havuzda yüzeceğiz.
Havuzda yüzmeyeceğiz. Yüzme videosunu sonra çekeceğiz.
Onu yarın çekeriz.
Tamam.
Arkadaşlar bugün çarşamba. Yarın perşembe olacak. Biz cumartesi günü gidiyoruz otelden. Pazartesi günü geldik.
Evet.
Burayı gezelim mi?
Yok, orası alışveriş yeri. Oraya gezmeye gerek yok.
Market alışverişi.
Böyle otelimiz büyük arkadaşlar. Otel Alanya'da.
Alanya.
<clears throat> Otel ismi veremiyoruz.
Alanya'dayız, Alanya'dayız arkadaşlar.
Evet. Yağmur, bahseder misin otel nasıl?
Otel arkadaşlar çok güzel.
Evet.
Bazılarınız kesin buradadır ama bilmiyorum.
Tamam. Şimdi çocuk parkı var arkadaşlar bu otelde. Çocuk parkına gidiyoruz şimdi.
Evet. Bugün çekeriz ha.
Tamam. Şimdi çocuk parkına gidiyoruz.
Arkadaşlar burada şelale var.
Şelale var burada gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Gece çok güzel oluyor burası. Şimdi Yağmur size oyun parkını tanıtacak. Oyun parkında beş altı tane oyuncak var.
Bunlar ücretsiz değil mi baba?
Hepsi ücretsiz ama belli saatlerde.
Binelim mi be?
Şu anda kapalı. Yaklaşık bir saat sonra açılacak burası.
Yo, sabah baba açıktı.
Yok. Arkadaşlar burası da gördüğünüz gibi ana havuz. Gayet güzel mini club. Burası mini club.
Gösterelim ama be.
Tamam. Hadi sen koş göster. Burada güzel bir kedi var.
Aa bak kapalıymış.
Arkadaşlar burada dönme dolabımız var.
Böyle böyle dönme dolap var. Burada bir gondol var. Büyük.
Böyle gördüğünüz gibi gondol var. <clears throat> Gayet güzel. Burada dönen salıncak var.
Salıncak var.
Dönen salıncak.
Alttan giriyormuşum böyle.
Evet, burada dönen fincan var.
Evet.
Onu gösterelim.
Aa açıkmış.
<clears throat> Dönen fincan. Burada bir tane zıplayan çocuk var. Trambolin. Sonra atlı karınca mı Yağmur bu?
Tramboline binmek istiyorum. Galiba.
Salıncaklar. Yani çocuklar burada sıkılmaz. Gördüğünüz gibi.
Nerede nerede?
<clears throat> Yağmur başladı arkadaşlar yine.
Çok heyecanlandım.
Yağmur dayanamadı.
Bugün oynayacağım burada.
Evet, bugün oynayacak Yağmur. Hatta belki
Dün oynadım ama arkadaşlar gondola bindim. Şu fincana bindim, bir de salıncağa bindim. Sonra hemen kapandı.
evet.
Fincandan sonra kapandı.
Çekme şansım olursa akşam da çekmeyi deneyeceğim Yağmur burayı oyun oynarken.
Evet.
Ön bir tanıtım yapalım otelimizi.
Evet. Çok güzel olacak kesin.
Otel çok güzel.
Havuzu tanıtacağız. Sonra diğer yerlere bakacağız. En son denize gideceğiz.
Arkadaşlar bakın burada ne var?
Orada salıncak var.
Buraya bebek geliyor, buraya da büyükler biniyor. Sallanıyor böyle.
Evet. Tamam. Haydi kısa kısa yapalım gidelim Yağmur. İşimiz uzun.
Tamam bekle.
Çocuk olmak böyle bir şey işte. Hemen Yağmur oyun oynamaya geçiyor. Yağmur çıktı arkadaşlar.
Burada bir şey yok.
Hadi gel kızım.
Bekle.
Hadi gel.
Aşağı iniyorum bir dakika.
Tamam, oradan in. Sonra gidelim, diğer yerlere gideceğiz.
Oy korktum ben.
Hadi bakalım.
Terliğim. Terliğim. Terliğim düşecek.
Ne oldu? Tamam, ben ter, terliğini alırım.
Hatta düştü bile.
Tamam, inebilirsin. Terliksiz de inebilirsin Yağmur. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. on altı bin aboneyi geçtik.
Oy.
Sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Sizler için ne güzel videolar hazırlıyoruz.
Ya ben bu trambolini çok sevdim.
Evet. Yağmur, ben gidiyorum. Hadi. Yoksa sadece oyun parkını göstermek zorunda kalacağız. Diğer yerleri de göstermemiz lazım. Burada çocuk havuzu var arkadaşlar. Çocuk havuzunda böyle kaydıraklar var. Burada çocuklar kayabiliyor. otuz santim havuz. Havuz çok güzel.
Elini sokayım bebe. Ne kadar diye.
Elini, elini sokma.
Niye?
Elin ıslanır.
Haydi.
Elin ıslanır kızım. Banyo yaptın ya.
Aa çok az.
Evet, otuz santim. Buraya bebekler giriyor Yağmur.
otuz değil o. Ne?
sıfır dört yaş arası, sıfır beş yaş arası.
Aa bak ne buldum. Alayım mı?
Hayır. otuz dört santimmiş arkadaşlar.
Benim. Aa bak buradan gidiyormuş. Aa.
Yağmur burada yüzmüyor tabii, daha büyük olduğu için.
Yani.
Şimdi Yağmur'un yaş grubunun olduğu bölgeye gideceğiz. Sonra ana havuzu göstereceğim. Yağmur ana havuzda ve su parkında oynuyor. Yağmur, yerler kaygan. Dikkatli olalım.
Tamam.
Tamam.
Hı hı. Bak burası benim havuzum.
Evet. Burası kaydıraklar. Ana havuzumuz burasıydı arkadaşlar. Burası yürüme yolu. Evet, geçelim.
Arkadaşlar burada kaydırakları böyle bitirirken böyle yani sular gittiği zaman herkes böyle kaydıraklardan çıkıp böyle şey kayıyorlar yine.
Evet. Yürü. Yürü yürü yürü.
Aa, hortum.
Burada devasa bir yetişkinlerin kullandığı kaydırak var.
Evet, onu ben tabii ki de bilmiyorum.
Ben bunu hiç kullanamadım. Korktum. Genellikle genellikle bunlarda.
Kaydı ama. Ama kaydı bir kere.
Genellikle bunlarda şey yapıyoruz. Şimdi.
Kaydı.
Şimdi gel.
Kaydı. Arkadaşlar bu arada babam şu büyükten birazcık kaydı.
<laughs> Evet, birazcık kaydım. Hadi bakalım. Evet. Şimdi.
Keşke hep böyle boş olsa da her yerde otursak.
Evet. Şimdi buradan aşağı iniyoruz. Koşma. Sakin.
Ay. Ya ayağım ıslandı.
Evet. Evet, burada fotoğrafçı abimiz var.
Baba burada papağan var burada arkadaşlar göstereyim.
Burası antik tiyatro, diskoya gidiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar burada papağan var bakın. Bak bak göster papağanı.
Evet, papağan var orada.
Ya papağanı göster baba.
Dur kızım.
Baba papağanı göster.
Gel.
Papağan.
Bak. Burada masa tenisi var.
Arkadaşlar babam papağanı göstermiyor. İnatla bana şey yapıyor.
Masa tenisi var burada.
Oynayalım mı biraz?
Yok. Şimdi arkadaşlar şimdi denize doğru gidiyoruz. Snake Restaurant.
Denize mi?
Burada yine bir semaver. Yine ayrı bir restoran.
Ha, videoyu kapattığımızda oynayalım.
Tamam. Burada çay kahve içebilirsiniz.
Evet. Yemek de yiyebilirsiniz burada.
Evet. Karşı Snake var. Çok güzel.
Evet. Snack bu arada çok güzel yemekler var arkadaşlar, yiyebilirsiniz.
Evet. Yağmur sen önden yürür müsün?
Ha. Bak burada da trambolin var.
Evet.
Gösterelim mi trambolini oraya?
Şimdi sağda Bali evleri var. Oralara da gidelim.
O şuraları gösterelim be.
Tamam, önce denize gidelim.
Sonradan dönelim buraya gelelim.
Şimdi denize geliyoruz.
E bu saatte denize mi giriyorlar?
Arkadaşlar Bali evleri var. Şimdi yıkama alanları, duş.
E burası açık.
Burada yine bir bar. Şimdi size en güzel yere götürüyorum. Gördüğünüz gibi sahil.
Hala bin gidiyorlar ya.
Burası sahil.
Şezlonglar, deniz, insanlar. Akşam olduğu için biraz sakin. Şimdi aslında burası kalabalık.
Aslında burası çok kalabalık arkadaşlar.
Gün, gündüz yer bulmak imkansız.
Her yer dolu. Sanki akşamı. Arkadaşlar bu arada babam saatin bu, bu sabah yedisinde kalktı. Yani havuzlarda, e, havuzlarda yer bakmaya gitti. Sonradan da işte o kadar kapmışlar ki her yer dolu aslında buraların. Böyle boş sanmayın.
Evet. Deniz kumlu. Yani çakıl, ince çakıldan.
Ara burada deniz kabuğu buldum ben. Ay deniz kabuğu diyorum. Doğal taş buldum.
Evet, doğal taş buldum burada.
Çok dalga var ama burada arkadaşlar. Seslere bakın.
Burası da iskelemiz arkadaşlar. Çok güzel. İskele harika.
Baba burada bir kayıyormuş böyle bir aşağı iniyormuş şey.
Böyle merdivenlerden denize inebilirsiniz.
Buradaki.
Burada insanlar yatıyor.
Yani şöyle arkadaşlar.
Göster bakalım. Böyle insanlar yatıyor. Şekilde gördüğünüz gibi. Burası Alanya'da. Çok güzel bir otel.
Arkadaşlar bir de şöyle yapabiliyorsunuz bu arada.
Alanya bölgesini tercih edebilirsiniz.
Arkadaşlar bir de şöyle yatıyorlar.
<clears throat> Evet, nasıl yapıyorlar Yağmur? Daha dik pozisyonda değil mi?
Ha şöyle yatıyorlar.
Evet.
Ama böyle ters bir şekilde.
Evet. Şimdi.
Yani şöyle göstereyim.
<laughs> Tamam.
Şöyle yatıyorlar. Bir siyah.
Şimdi şöyle ön tarafa gidelim, iskelenin en ucuna. Arkadaşlar çok güzel. Çok keyifli oluyor. Şimdi burayı da gösterelim, sonra döneceğiz. Bakın.
İskele arkadaşlar çok güzel.
Evet. Çok güzel. Akdeniz. Değil mi Yağmur?
Hı hı.
Şimdi
Arkadaşlar benim her yerim kesildi bakın. Buram kesildi, buram kesildi.
Yağmur kendini yaraladı. Yağmur gün boyu denizde, havuz, pardon, gün boyu denizde diyorum, pardon.
Denizde mi? Arkadaşlar böyle denizde her yerim böyle her yerim acıyor.
Havuzda.
Dün buram çok kızarmıştı.
O tuzlu su ya, o yüzden. O yüzden Yağmur Yağmur bir kere denize girebildi.
Ama tuzlu suyu çok yapıyorlar.
Sonra zaten birkaç kere girdi, hemen çıktı.
Ama köpük köpük şeyi olmuştu. O yüzden gir, girmek zorunda kalmıştım.
Evet. Evet, şimdi eee, otelimize doğru yol alalım. Sonra da anamızı da gösterelim ve videomuzu kapatalım.
Hayır, buradaki yanda hani böyle spor aletleri var ya, onları da göstereceğiz.
Olabilir. Onlara da bakarız.
Gayet güzel.
Burada çiçekler var arkadaşlar.
Evet Yağmur, sen önden yürü, arkadaşların seni görsün.
Arkadaşlar bu arada bu saatte denize girilmez. Bakın.
Evet, bu saatte denize giriyorlar.
Bu saatte denize girilmez ya.
Hayır, bu saatte denize girilir.
Bu arada girilmez.
Girilir. Biz girmiyoruz sadece.
Baba şurada atlıyormuşum denize.
<laughs> Büyüyünce atlayabilirsin. Birazcık dalgalı. Rüzgar var çünkü hafiften.
Ama sabah çok sıcak.
Ama deniz çok güzel.
Sabah çok sıcak arkadaşlar bura.
Kumsal çok güzel. Şimdi otele doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Ayrıca burası kumlu, burası taşlı. Kumlu taşlı.
Evet. Şimdi bale evlerine gideceğiz. Sol tarafta bale evleri var Yağmur. Bale evlerini de sen tanıtırsın. Yani bale evi ne demek oluyor?
Bilmiyorum.
Tatil evi.
Balina. <laughs>
Balina değil. Bale evi, tatil evi demek.
İlk önce bir götürelim de, ay gösterelim de bir şeyleri.
Tamam. Tamam. Şimdi
Arkadaşlar bakın, burası çok güzel.
evet. Şimdi sol tarafa gidelim. Evet.
Yani buraya.
Kaygan zemin. Hayır, sol taraf bu taraf.
Ya baba, baba göstereceğiz orayı.
Gördüğünüz gibi. Yağmur bu taraf. Tamam, bunlar bale evleri bak işte. Gündüzleri burada.
Ha.
Daha biz buraya konaklama imkanı olmadı ama konaklayacağız.
Gerçekten mi?
Tatil bitmeden buralarda konaklayacağız arkadaşlar.
Aa.
Çok keyifli.
İlk, şu yukarıya çıkalım mı?
Yok, oraya çıkmaya gerek yok.
Çıkalım ya bence. Çıkalım.
İyi hadi çıkalım. Ne var orada bak bakalım. Koş sen çık. Bir şey varsa bana seslen.
Hı.
Orası şey Yağmur.
Ne?
Ee, disco alanı var ya, amfi disco. Hani çocuk mini club yapıyorsunuz ya.
Bakayım bir.
Bence orası.
Evet.
Evet arkadaşlar. Burayı da gösterecektim size. Burası da burası da şey ee, çocuk mini disco ve yetişkinler için animasyonlar yapılıyor.
Akşam burası dolu oluyor. Ayrıca bugün çekeceğiz. Evet.
Tamam.
Ben yani. Çiçek.
<clears throat> Mümkün olduğunca oteli ismini söylemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü
Alanya.
Sıkıntı olmasın. Şayet bir gün gelirseniz bu videoyu da izlemişseniz tanırsınız zaten. Değil mi Yağmur?
Arkadaşlar buraya bir kişi gelse bile ben al hemen gelin, tamam mı? Havuzda görseniz bile.
Tamam.
Şimdi oraya gidelim bir.
Bir de o tarafa gidelim. Evet. O tarafta ne var ben bilmiyorum.
Ben bilmiyorum.
Yağmur bakacak şimdi o tarafa. En sonunda ana havuza gideceğiz. Yoruldum arkadaşlar. O kadar büyük ki. Burada yine çocuklar için zıplama alanı.
Burası daha büyük.
Evet. Tamam gel.
Ben burada zıplayacağım.
Spor aletleri var. Büyük bir salıncak var. Böyle fotoğraf çekebileceğiniz salıncak var. Hadi gel Yağmur.
E ben tramvayla zıplayacağım.
Arkadaşlar videoyu biraz sonra kapatacağız çünkü annemiz de bizi bekliyor. Biz annemizden kısa bir zaman için izin aldık. Ama Yağmur videoyu uzatıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Yağmur hadi. Hadi kızım. Anne bizi arayacak. Hadi gel.
Anne mi?
Evet. Sonra üzülür. Şimdi otele tekrar geri döndük arkadaşlar. Havuzu da gösterelim, sonra videoyu kapatacağız. Yağmur, yürü bakalım biraz önden. Yağmur da yoruldu arkadaşlar. Yağmur durmuyor, durmuyor, durmuyor. Oyuncak görsün, trambolin görsün, hemen hemen sarıl oynamaya başlıyor.
Fotoğrafçı fotoğraf.
Hemen. Bak orada yemekleri var. Şimdi ee, ana havuzda gidelim Yağmur. Ana havuzu gösterelim. Burada bir bar var arkadaşlar yine. Gördüğünüz gibi.
Çok sıcak arkadaşlar, havuza atlayasım geliyor.
Kocaman. Her yer şezlong. Bu kadar büyük ama o kadar yoğun bir, böyle gösterelim.
Şu anda buraları toplamışlar diye arkadaşlar, aslında büyük. Bunu
O kadar yoğun bir otel ki arkadaşlar. Yani sabahları yer bulmak zor. Yedi buçukta gelmeme rağmen bu gördüğünüz her yer dolu oluyor.
böyle.
İnanın yer bulmakta zorlanıyorum. Ama bir şekilde sağdan soldan
Aa köpek balığı.
birleştirip şezlongları ayarlıyorum.
Aa köpek balığı.
Bu köpek balığıyla oynuyoruz arkadaşlar karşıdaki.
Evet.
Ana havuzumuz da burası.
Arkadaşlar bunlar bu arada otelin.
Tabii hepsi otelin bunların.
Aa oyuncak.
Böyle buralarda biz yatıyoruz. O havuza geliyoruz.
Arkadaşlar bu arada havuza bir şeyler düşürmüşler galiba. Bakın bir sürü bir şey çıkmış.
Nerede?
Şuralara bak.
Bir şey, bir dur bakayım kızım.
Tamam. <laughs> Bir şeye bakacaktım da yüzünde bir şey mi var zan var hani.
Tamam mı? Ha? Kapak resmi mi?
Şimdi ana girişe kadar gidelim. Ondan sonra kapatalım.
Arkadaşlar bu arada çık.
Burada köprü de var.
Evet de arkadaşlar ya bir dakika.
Köprü de var. Tamam.
Arkadaşlar bu arada buraya böyle şey yaptığınızda böyle akşam baktığınızda çok ım, alçak ım, çok yukarıda gösteriyor ama aslında bildiğiniz gibi çok yüksek. Çok alçak.
Evet.
Baktığımız zaman yüksek gösteriyor böyle bebek havuzu gibi.
Evet.
Bir santim gibi.
Yağmur. Şimdi oteli tanıttık. Videomuzu burada sonlandıralım.
Hı hı.
Arkadaşlarına mesajın var mı?
Arkadaşlar böyle çok çok güzel bir otel. Gelebilirsiniz anneniz babanız. Böyle baktığı zaman beğenirse falan. Yani size tavsiye ederim.
Tamam.
Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve takip etmeyi. Bay bay.